Merhaba. Bugün yine sizlerle güzel bir sorgulama yolculuğuna çıkacağız çocuklar. Bu sorgulama yolculuklarında karşımıza ne çıkıyordu? Bir çukur, değil mi? Hikayenin bazı yerlerinde bu çukurun adı sorgulama çukuruydu. Hep birlikte bu çukura girip burada gelecek soru üzerine düşünüp, konuşup, fikirlerimizi söyleyip daha sonra çukurdan çıkıp yolculuğa devam ediyorduk. Teseus'un gemisini izlediyseniz oradan bu çukuru hatırlayacaksınızdır. Bunu ilk defa izleyecek olanlar da şimdi hikayenin içinde bizimle birlikte deneyimleyecekler. Peki o zaman başlıyorum. İlk önce bir soruyla başlamak istiyorum. Sizce bu şu anda dokunduğum nesne, bu nesne hangi nesne? Bu nedir? Adı ne bunun? Tamam. O halde hikayemize başlıyorum. Güneşli mi güneşli, kuşların cıvıl cıvıl öttüğü, rengarenk çiçeklerin açtığı güzel bir bahar gününde bir tane kadın çok yorulmuş ve karşısına çıkan bu nesneye oturup dinlenmeye karar vermiş. Bakalım.
Of, ne kadar da yoruldum bugün. Ah, şöyle ayaklarımı uzatayım. Demiş ve kadın bulduğu nesnenin üzerine oturup biraz dinlenmiş.
Evet. Daha sonra yine oralarda dolaşan bir tane kedicik güneşten o kadar bunalmış, o kadar bunalmış ki sokakta diğer kedilerle mi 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 diye oynarken çok da hareketli bir kediymiş. Aynen böyle. <laughs> Evet. Sürekli dans eden bir kediymiş bu. Küçük beyaz bir kedi. Ne yapmış? Bakalım.
Minik kedicik o kadar yorgun düşmüş ki ve güneş onu o kadar bunaltmış ki o nesnenin altına yatıp mışıl mışıl uyumuş.
Evet. Şimdi ilk sorumuz geliyor. Hazır mısınız sorgulama çukuruna inmeye? 1, 2, 3 dediğimde yerimizde zıplayıp çukurun içine atlıyoruz. Tamam mı? 1, 2, 3. Harikasınız. İşte bu. İlk sorum geliyor. Sizce bu nesne üzerinde oturulacak bir şey midir?
Yoksa altında dinlenilecek, uyunacak bir şey midir? Sizce nedir bu nesne? Görevi nedir? Hadi bakalım, şimdi bir süre bunu hep birlikte, evde kimler varsa onlarla birlikte konuşup fikirlerimizi duyalım. Ama unutmayalım, her zaman ne diyoruz? Fikrimizi söyledikten sonra neden öyle düşündüğümüzü de açıklamaya çalışıyoruz. Anlaştık mı? Pekala. Burada videoyu durduralım ve biraz tartışıp daha sonra videonun kalan kısmına devam edelim. Ve daha sonra bu nesnenin yanına bakalım kim gelmiş?
Bu başka bir gezegende yaşayan kare kafalı bir uzaylıydı. Oh, hayatında hiç böyle bir şey görmemişti. Acaba bu neydi? Yoksa yiyecek bir şey mi? Oh, yo, bunu hemen gezegenine götürmeliydi.
Evet, kare kafalı bu uzaylı bu nesneye bakmış, bakmış. O kadar ilginç gelmiş ki ona. Çünkü onun yaşadığı Zagor gezegeninde böyle bir nesne yokmuş. Daha önce hayatında böyle bir şey hiç görmemiş. O yüzden böyle bir şeyin adı da yokmuş orada olmadığı için. Ve ona çok ilginç gelmiş. Bu nesneyi alıp uzay gemisine koymuş ve kendi gezegeni Zagor'a götürmüş. Ve Zagor gezegeninde herkes bu nesneye bakmışlar, bakmışlar ama ne olduğunu bilememişler. Aralarından birinin aklına bir şey gelmiş. Aa, bakalım ne gelmiş? Hop.
Zagorlu'nun aklına çok parlak bir fikir gelmiş. Artık kare kafalarına uygun bir şapkaları varmış artık. Evet, bir şapka.
Evet. Tam da kare kafalarına uygun bir şapka olabileceğini düşünmüşler. Ve Zagor gezegeninde bu nesneyi artık şapka olarak kullanmaya başlamışlar. Üstüne otur dinlen, altına gir keyiflen, kafana tak süslen. Peki nedir bu görünen? Üstüne otur dinlen, altına gir keyiflen, kafana tak süslen. Peki nedir bu görünen? Peki çukura tekrar girelim. 1, 2, 3. Hazır mıyız? Zıpla. Hoppa.
Evet, ikinci sorum geliyor. Sizce bu nesne ne? Az önce üzerine oturulacak bir şey mi, altında dinlenilecek bir şey mi ya da bambaşka bir şey mi diye düşünmüştük. Fikrimiz değişti mi? Acaba? Değiştiyse neden? Ne değiştirdi fikrinizi? Değişmediyse neden değişmedi? Hala aynı şekilde mi düşünüyoruz? Burada durdurduk, biraz konuştuk ve ama unutmayın sakın, sorgulama çukurunda konuşmamız bittikten sonra tabii ki neden olduğunu da düşüncemizin söyledikten sonra çukurdan tekrar çıkıyoruz. Çukurda kalmıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Ve aradan yıllar geçmiş, yüzyıllar geçmiş. Hiçbir şey eskisi gibi değilmiş. Artık bu nesnelerin ayakları yokmuş. Uçabilen bir nesneye dönüşmüş. O kadar zaman geçmiş ki artık bu nesneyi bu şekilde hatırlayan da hiç kimse yokmuş. Kalmamış. Herkes onu ayaksız haliyle havada uçan bir şey olarak biliyormuş. Ta ki bir gün dünyadan öyle bir zaman geçmiş ki dünyadaki insanlar uzaya yolculuk yapabiliyorlarmış ve gezegenler arası seyahatler yapıyorlarmış. Bir gün yine uzay gemisiyle dünyadan çıkıp dolaşan bir grup insan Zagor gezegenine gitmiş. Zagor gezegeninde oturmuşlar, sohbet etmişler Zagorlularla ve Zagorlular onlara yüzyıllardır kullandıkları şapkadan bir tane hediye etmek istemişler. Şapkayı alan dünyalılar dünyaya gelmiş. O kadar hoşlarına gitmiş ki bu hediye. Ama artık şu an kullandıkları nesnenin ayakları olmadığı için, o ayaklı hali olduğu için onu eskisini, öncesini hatırlamıyorlarmış. Ve onu demişler ki bir müzeye koyalım. Uzaylıların hediyesi diye ve bir müzeye koymuşlar. Altına da Zagor şapkası yazmışlar. Peki bu nesne artık bir Zagor şapkası mıdır sizce? Ve neden? Devam ediyoruz. Evet, benim en heyecanlandığım kısım burası. Çok merak ediyorum neler söyleyeceğinizi. Duymayı çok isterdim. Aradan yüzyıllar geçmiş gene. Zagor'a ilk gelen nesne vardı ya, ilk bir uzaylı getirmişti hani, hatırladınız mı? İşte o ilk gelen nesneyi çok güzel saklıyorlarmış. Çok özelmiş onlar için. Ve Zagor kralı Zarbon bu nesneyi etrafına alarmlar koydurmuş. Kimse alamasın, çalamasın diye. Ama bir gece herkes derin uykudayken müzeye girip o ilk nesneyi, dünyadan getirdikleri ilk nesneyi çalmış hırsızlar. Alarmlar ötmeye başlamış.
Ve bütün uzay polisleri hırsızların peşine düşmüşler. Uzayda bir kargaşa yaşanmış. Hırsızlar kaçmış, uzay polisleri kovalamış derken maalesef hırsızların bu nesneyi taşıdıkları uzay gemisi bir yere çarpıp kaza yapmış ve yanmış. Hırsızlar içinden çıkmış, tutuklanmış ama maalesef uzay gemisinin içinde bu nesne de aşağı düşmüş. Ve onu hiç kimse görmemiş, görememiş. Bir asteroidin üzerine, bir gök cisminin üzerine düşmüş ve yüzyıllar, trilyonlarca yıllar geçmiş. Artık o nesneyi, bu nesneyi görecek hiçbir insan ve hiçbir uzaylı kalmadı. Peki son sorum, onu görecek hiç kimse kalmadıysa bu nesne ne olur? Sizce hiç kimsenin görmediği bu nesne ne olur? İlk önce düşündüklerimiz, hikayenin ortasında sorduklarımız ve düşündüklerimizle hikayenin sonundaki düşüncelerimiz değişti mi acaba? Bir şeyi o şey yapan nedir? Hep birlikte sorgulama çukurundan çıkabiliriz. Üstüne otur dinlen, altına gir keyiflen, kafana tak süslen. Peki nedir bu görünen? Evet, bugünkü felsefe uyanınımızın, konumuzun, sorgulama çukurumuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Diğer sorgulama yolculuğunda görüşmek üzere. Bay bay.